NİCORETTE 4 mg 30 meyveli sakız nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Etkin madde olarak her bir sakız 4 mg nikotin içerir. Nikotin bağımlılığında kullanılan ilaçlar olarak adlandırılan bir ilaç grubuna dahildir. Sigara bağımlılığı ile ilişkili nikotin bırakma belirtilerini ve sigara içme arzusunu önlemek ve veya hafifletmektedir. Sigarayı bırakmaya veya bırakmadan önce azaltmaya yardımcıdır. Bu sayede sigara içilmeyecek yerlerde bulunan bağımlılara yardımcı olarak sigara içen kişi ve çevresindekilere güvenli bir alternatif oluşturmaktadır. Kullanılacak sakız dozu, kişinin sigara tüketim alışkanlıkları baz alınarak belirlenmelidir. Genellikle hasta günde 20 veya 20'den az sigara içiyorsa, 2 mg nikotin sakızı kullanmalıdır. Şayet günde 20'den fazla sigara içiyorsa, ağır sigara tüketiminden oluşan yüksek nikotin serum seviyelerini düşürmek için 4 mg nikotin sakızı kullanmalıdır. Ağız içinde çiğnenerek kullanılır. Tadı ağzınızda belirgin hale gelene kadar yavaşça çiğneyin. Diş eti ve yanaklar arasında bekletin. Tadının azaldığını hissettiğinizde tekrar çiğneyin. Sigara içme isteği duyduğunuz her seferde yalnızca bir adet sakızı, NİCORETTE sakız çiğneme tekniği ile çiğneyin. Çiğneme tekniği ile sakızı 30 dakika kadar çiğnemeye devam edin. Bu süre sonunda sakız tadını kaybedecektir. Genellikle günde uygun dozda 8 ila 12 adet sakız yeterlidir. Günde 24 adetten fazla sakız çiğnenmemelidir. Belirlenen doz aşılmamalıdır. Başlıca yan etkileri: baş dönmesi, kusma, çarpıntı, deride kızarıklık, kaşıntı, baş ağrısı, mide ve bağırsak rahatsızlıkları, hıçkırık, mide bulantısı, ağız veya boğaz ağrısı, çene kası ağrısı gibi etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.